Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine bakın bugün Jet Matematik'ten güzel bir tane soruyla karşınızdayım. Bana diyor ki yukarıda verilen kareli zeminde birbirine dik ve paralel olan doğru parçalarını sembol kullanaraktan birer örnekte gösteriniz. Şimdi bak arkadaşım, öncelikle benim şöyle dik ve paralellik dediğim bir kısım vardı. Şimdi bunlar ne anlama geliyordu? Önce hemen ben sana bir bunları anlatayım. Şöyle paralellik. Şimdi bak dik dediğim kısımda ya bir artı sembolü ya bir T sembolü ya şöyle bir ters T, yan T gibi şekiller oluşuyordu. Dik neydi? İki tane doğrunun doğru parçasının tam 90 derece olacak şekilde birbirini kesmesi. Paralellik ise iki tane doğrunun birbirini hiçbir zaman kesmemesi, yani aralarındaki uzaklığın sürekli sabit olması anlamına geliyordu. Tamam. O zaman bak şimdi. Hatta dikliğin sembolünü şöyle ters T ile gösteriyordum. Bak bu sembolüydü. Paralelliğin sembolü de neydi? Şöyle iki tane eğik çizgiydi. Şimdi bak ben buraya baktığımda sanki ben şu BC ile şu CD'nin birbirine dik olduğunu söyleyebilir miyim? Evet hocam. Zaten bak bu böyle devam etse, bu da böyle aşağı doğru devam etse bak burada hangi sembol oluşmuş oldu? Artı sembolü. O zaman diyorum ki BC'nin şöyle doğru parçası diktir diyorum. Nereye? CD doğru parçasına olduğunu söylemek mümkün. Peki paralellik için ne söyleyebilirim? Paralellik için de dedim ki ikisi birbirini hiçbir zaman kesmeyecek ve aralarındaki uzaklık hep sabit kalacak. O zaman sanki bak burada da şu AB doğru parçasıyla örnek veriyorum. CD doğru parçası birbirine paralel olur mu? Evet hocam olur. Çünkü neden? Bak hem aralarındaki uzaklık hep 3 birim 3 birim 3 birim. Hem de zaten ikisi hep bu doğrultu boyunca gideceği için bunlar birbirini hiçbir zaman kesmezler. Bence bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Kendine çok iyi bak.